Kütahya'da günlük ortalama yüz işçi servisi ve halk otobüsü denetleniyor.
Koronavirüs tedbirleri kapsamında işçi servisleri denetlenmeye devam ediyor. Kütahya Emniyet Müdürlüğü trafik ekipleri işçi servislerini sıkı denetimlerinden devam ediyor.
Uygulama kapsamında her gün iş çıkış saatlerinde servis araçlarının güzergahlarında oluşturulan denetleme noktalarıyla tedbirler hayata geçiriliyor. Servis araçlarının içerisindeki yolcu sayılarına bakan ekipler aynı zamanda tedbirler hakkında da bilgilendirmeler yapıyor.
Sosyal mesafe kurallarına uyalım. Tamam mı? Sizde herhangi bir sıkıntı yok. Her koltukta bir kişi oturuyor. Ateş ölçümü yapıyorlar, doğru mu size fabrikadan çıkışta?
Evet. Şehrin farklı noktalarında devam eden uygulamada servis araçlarının tedbirlere uydukları gözlendi. Servis şoförleri ise halk sağlığı için uygulamanın doğru olduğunu söylüyor.
Uygulamalardan memnunuz. Devam etmesini bekliyoruz. Yani halkın sağlığı önemli bizim için.
Bir de araçlara da, koltuklara da birer tane boşluk bırakmaları için.
Evet, yani şimdi e, çaprazlama, e, sosyal mesafeyi koruyacak şekilde bir e, şeyimizi yaptık. E, koltuklarda işaretledik. Ona göre yolcularımızı oturtturuyoruz. E, zaten e, ekiplerimizin de çalışmalarından çok memnunuz. Bu denetimlerin devam etmesini bekliyoruz.
Mükemmel bir olay. Sağlığımız açısından en iyisini yapıyorlar.
Uygulamalar çok iyi. Daha da sıklaşması lazım. Vatandaşımıza dikkat etmesi gerekiyor. Olayımız büyük.
Çok güzel, çok güzel. Çok memnun. Çok memnunuz. Evet, uyuyoruz. dokuz kişi. Hadi.
Güzel bir uygulama. İnşallah e, yakın zamanda bu virüs illetinden kurtuluruz yani.
Vallahi güzel bir şey. Memnun. Memnun oluyoruz yani böyle oldu mu. Çok güzel bir şey. Tabii, aynen öyle.
Hayırlı yolculuklar, hayırlı günler. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.